Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Tek kişilik oynayacağız arkadaşlar. Eğer bu videoya 100 like gelirse sıradan kişilerle Doors oynamaya çalışacağım. O zaman da oyuna geçelim. Para yok ki bir şey Allah ya. Neyse, bugün hakkıyla bir şey. Eğer bu videoya 100 like gelirse speedrun yapacağım. Belki de. <laughs> Neyse arkadaşlar, buradan anahtarı alalım, hadi başlayalım oyuna. Bismillah. Korkuyorum ya. Neyse hadi başladık. Birinci kapıdan devam ediyoruz. Üçüncü kapı arkadaşlar. Dördüncü kapıya gireceğiz şimdi. Ben şu an 50. kapıdan o kadar korkuyorum ki şu an ya. 50. kapı bana biraz zor geliyor ya. Ondan korkuyorum. Arkadaşlar 7. kapıya giriş yaptık şu an. Gittikçe korkmaya başlıyorum nedense ya. Ama ben bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Işık falan verin ya. Işık yok ya. 9. kapıya girdik şu an arkadaşlar. 10. kapı. Ay, en gıcık olduğum alan ya. Neyse arkadaşlar, ben direkt anahtarı bulayım. Burada çok zaman harcamayayım arkadaşlar. Sizin de canınız sıkılmasın. O zaman ben anahtarı bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar anahtarı buldum. Direkt açalım. 11. odadan devam edelim. Herhalde 12'de rush falan geliyor diyorlardı. Bakalım gelecek mi? Oyun <laughs> bug'lı arkadaşlar. Gelmesi lazım, gelmedi. 13 14'e gireceğiz arkadaşlar. 14. Şimdi 15'e giriş yapacağız. Şuraya paraları alalım. Orada 500 yapalım, haç alacağım arkadaşlar. 15. Rush niye gelmedi acaba ya? Işıkların şeysi açıp kapanması lazım, olmadı. 16. Ya şimdi oldu arkadaşlar. Rush geliyor. Ben niye erkenden girdim dolaba ya? Ha bir de el fener yok ya. Neyse arkadaşlar, ben direkt yapayım burayı. Yapayım arkadaşlar, ondan sonra devam ederiz. Bu ne ya? Her yerde şey. Her yerde karanlık, oyun karanlık olmasın.
Neyse. Buradan da yöneliyor. Ya ben neye takıldım ya? Ha. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, çok akıllı birisiyim ben. Ha, hayret ışık var. Nasıl maymuncuk aldım? Neyse maymuncuk da bulamadım, anahtarları açarım. Girmiyor. Dur arkadaşlar. Böyle şeyler de olunca çok güzel şeyler gelir ama bazı maymuncuk olabilir. Ne verdi? Oo, bayağı da şey var. Maymuncuk şey verdi. Bir yerden herhalde Seek gelecek 30 veya 20'lerde kapılar. Şu an Seek'ten bu kadar değil mi? Seek kolay ya. Seek ikinci biraz zor. 22'ye girdik. 23'e girdik. Şu an çok korkuyorum ya. 25. Hadi şu 500 para olsun da şey alacağım. Alacağım hadi. 25. 26. Araç geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir kez oyuna başladığımda 6. kapıda ambush geldi, biliyor musun? Ambush. Neyse 28. Şu bak şuraya şunlardan çok iyi şeyler geliyor. Arkadaşlar çok kötü bir şey, hiçbir şey gelmiyor. Neyse şunları şey yapalım. Anahtarı aldık, hadi gidelim. Seyit gelmesi lazım, gelmedi ya. Hızlı mı? Aa, orada. 30. kapı. Sakın orada deme. Yok. Tamam dedim. <laughs> Arkadaşlar gözlere baksanıza. Arkadaşlar şimdi herhalde kesin gelmesi lazım. Hadi bismillah diye başlayalım. Keşke iki tane var. Şu hap olsa. Hap gibi. Neyse hadi başlayalım. Bismillah.
Herhalde arkadaşlar bu oyunu çok oynayanlar bu bug'ı bilir. Nerede kapıyı? Arkada. Hayır. Hayır kardeşim ya. Kırmızı. Kaçıncı kapıdaydık arkadaşlar biz acaba? Bu kapı herhalde ya. Çünkü ses çok gelmiyor. Korkuyorum ya abi. Ha, tamam. 38. Hadi burada bu kapılarda bir şey çıkıyor. Çıkmadı. Kaçıncı kapı? Aha. Evet, ışıklar sönüyor. Beş. Ben çok şanslı bir çocuğum arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu ne? Işık da yanmıyor. Ya şu çakmak gazı da bitti, çok şanslı. 44. Ya oyun ne karanlık ya. Şunu karanlık yapmasalar keşke. 45. Neyse arkadaşlar burada biraz cephane toplayalım. Neyse arkadaşlar ben eşyaları toplayayım, ondan sonra gelirim ben. Şimdi cevap vereceğim arkadaşlar. Çakmak buldum. Ama oyun karanlık olması gerçekten kötü ya. 47 arkadaşlar, figüre geldik. 48. Evet arkadaşlar figüre geldik. Ben buraya geldiğimde nedense bug oluyor. Karakterimde mi bir şey var acaba ya? Hop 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 hop.
305 TL param var. Arkadaşlar. Şimdi buradan mavi ışık var. Burada var bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar burada gizli kitapları bulacağız. Burada bir yerde saklı bunun arkasında mı acaba? Evet, arkasındaymış. Nasıl? Şimdi şu arkadaşlar, şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Şurada var ya şu. Şimdi oraya gideceğiz. Şunu ölmeden. Oha. Hadi ben direkt gideyim şu şey olmalı. Arkadaşlar şu an figür geri dönüyor. Arkadaşlar bir tane daha kitap bulduk. Ben o kadar heyecanlıyım ki. Buradan da arkadaşlar ses geliyor. Burada var. Buraya mı geliyor? Hayır. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.